Güney Kore'de iniş sırasında pistten çıkıp duvara çarpan uçak alev aldı. Korkunç kazada 179 kişi hayatını kaybetti. İki kabin görevlisi ise sağ kurtuldu. Kazanın uçağın iniş takımlarından kaynaklanan arızadan meydana geldiği açıklandı. Kanada'da da yolcu uçağı iniş sırasında alevler içinde kaldı.
İniş sırasında pistten çıkıp duvara çarptı. Alev topuna dönen uçakta 179 kişi hayatını kaybetti.
막 터지는 소리가 뻥뻥 난다.
Tayland'ın başkenti Bangkok'tan havalanan uçakta 175 yolcu ve 6 mürettebat vardı. Güney Kore'deki Muan Uluslararası Havalimanı'na inişi sırasında pistten çıktı. Yavaşlayamayan uçak havalimanını çevreleyen duvara çarptı. İnfilak edip yandığı anlar böyle görüntülendi.
막 터지는 소리가 뻥뻥 난다.
Çok sayıda ekip yangına müdahale etti. Güvenlik çemberine alınan bölgeye giriş ve çıkış kapatıldı. Büyük bölümü yanarak tahrip olan uçakta iki kabin personeli sağ kurtarıldı. 179 kişi ise hayatını kaybetti. Uçaktakilerden ikisinin Tayland vatandaşı, diğerlerinin ise Güney Kore vatandaşı olduğu açıklandı. Ekipler neredeyse tamamen yok olan uçağın enkazında ve çevrede arama çalışması yaptı. Cenazeler morga kaldırıldı. Kazanın nedenine gelince yetkililer uçağın iniş takımlarındaki arıza nedeniyle ilk seferde iniş yapamadığını, ikinci seferdeki zorunlu iniş sırasında kaza yaptığını açıkladı. Faciaya kuş çarpmasının neden olabileceği de iddia edildi. Güney Kore'de 7 günlük yas ilan edildi. Ankara'da facianın kurbanları için taziye mesajı yayınladı. Bu elim kazada hayatını kaybedenlerin yakınlarına ve Kore Cumhuriyeti halkına taziyelerimizi sunuyor, yaralılara acil şifalar diliyoruz ifadesi kullanıldı. Kanada'da 80 yolcunun bulunduğu uçakta iniş sırasında kaza yaptı. İniş takımının açılmaması nedeniyle sol kanadı alev aldı. Yolcuların korku dolu anları cep telefonuyla görüntülendi. Kazada 25 kişi yaralanırken can kaybı olmadı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.